Stoper konusunda bir kere net kararını henüz veremedi. Vermesi lazım hocanın. Sağ bekte bir hata yaptı Beşiktaş yönetimi. Tek sağ bekle girdi sezona. Ee, bu beş Şampiyonlar Ligi'nin ikisini devşirme sağ bekle oynamak zorunda. Birinde N'Sakala'yı o tarafa çekti. Birinde Necip oynadı doğru hatırlıyorsam. Orada bir planlama hatası vardı. E şimdi solda N'Sakala kadro dışı kalana kadar Şampiyonlar Ligi'nde yine iki maç oynadı. Lig oynadı. Umut, Rıdvan, N'Sakala üçlüsünden en son Umut ön plana çıktı ama o da tartışılır. Ben Rıdvancıyım. Bana sorsanız ben Rıdvan'la oynarım. Stoper'de şimdi Vida sabit kalıyor, yanındakiler değişiyor. Kabul. Ama şimdi bir de Vida'yı konuşalım mesela. Acaba Vida mı kaynaklı? Sabit oyuncu olarak.
Konuşalım. Pozisyonlarla da beraber konuşalım hatta.
Konuşalım. Tamam.
Çünkü ikinci golde, ilk golde yine geç kalıyor Vida.
Tam bekle stoper arasında atılmış pas.
Bir de gereksiz bir faul var ikinci golde köşede.
Bu
O ikinci golü getiren.
doğru.
Ajax'ın ilk golünü getirirken konuşalım.
Tam bir Dani Alves koşuşu var golde. Sol bekten. Uruguaylı diye biliyorum hatta.
Hı hı.
Oyuncu da zamanda Galatasaray'a yazılmış. Tagli biraz te
Tagliafico.
Tagliafico, evet.
telaffuzu zor. <laughs> Sana bıraktım Sinem yani. <laughs>
<laughs> Ama güzel sufle verdin.
Tagli onu biliyorum. Yani. <laughs>
Ee, yani şimdi sözleşmesi bitiyor.
Peki Vida'yı konuşalım. Ki son haftalarda epey adından söz ettirmeye başladı Vida.
Tabii. Şimdi geldiği dönemde Beşiktaş hmm, lale devri mi diyelim ne diyelim bolluk dönemini yaşıyordu Beşiktaş. Bu hareketli bir dönem geçiriyordu. Ee, Livi'de geldiğinde şampiyonluklar gelmiş, gelirler falan hani üç dört milyon eurolar çok göze batmıyordu. İmza parasıyla beraber hatırı sayılır bir sözleşmeye imza attı. Dünya Kupası final serüveninden sonra bir beklenilen teklif de gelmedi ama şimdi geldik yeni sözleşmeye Mehmet. Mayıs ayında ya da öncesinde oturuyorsunuz. Şimdi üç nokta üç milyon euro civarında bir para kazanıyor bir daha imza parayla beraber.
Bu arada ilk golü geldi Ajax.
Evet, bu paralar kalmadı artık. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Belki dinleyen insan hadi canım ne diyorsun der ama Serdar Saatçi ile devam etsem, Montero Necip devam etsem ya da Vida ile oynasam arasında çok ciddi ve öne çıkan bir stoper performansı farklılığı yok şu ana kadar. Ha, Vida ile çok cüzi ve Beşiktaş'ın şartlarında bir sözleşme ile kabul edecekse bence devam edilmeli. Yoksa lüks oluyor artık.
Geliyor burada.
Evet.
Tabii Montero da geç kalmış.
İkisi için de söyleyelim bunu.
Evet, ikisi için de aynı şekilde de hani
İkisi için de söyleyelim. Bu, bu tas, pasın atılışı ya çok kusura bakma biraz lafa fazla girdim.
Estağfurullah olur mu?
Yine e, bir şeye dikkat çekeceğim.
lütfen.
Pjanic acayip keyif alıyorum izlerken.
Hı hı.
Oyunun bir yönünü oynarken. Ama şimdi stoperden top alan Pjanic değil benim görmek istediğim. Stoperden alsın da stoperden aldığı zaman orada ikinci bir Pjanic lazım ki bunu klonlamış olman lazım ki Pjanic öbür Pjanic'ten top alsın dönsün arkasını. Şimdi orada kaldığı zaman Pjanic Beşiktaş'ın rakip yaradaki organizasyon düştüğü gibi Josef altı numara, ister Josef olsun, ister Atiba olsun, ister Topal olsun. Yanında Pjanic, Alex olduğu zaman dikkat edin, Şampiyonlar Ligi'nde yenilen gollere hep yarılan göbekler görüyoruz biz.
Tabii.
Çok yarılıyor yani o göbek.
Orta saha bir anda.
Ben şunu çok söylemeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Tabii hoca idman ya da işte stratejisi kendi çok daha iyi biliyor tabii ki. Oyun organizatörü bir Pjanic görmek istiyorum. Yani rakip on sekiz etrafında Pjanic görmedim. Hatırlayın Barcelona'lı Pjanic'i, Juventus'lu Pjanic'i. Yani ve şey çerçeve göremiyor Beşiktaş'ta.
Topu biraz daha ayağında tutsun diyorsun.
Yani attığı şut sayısına bakalım mesela.
Yok, evet.
Hazırladığı on sekizdeki yaptığı yapıda üçgenlere bakalım. Bulamayacak kadar az. Yani çerçeve göremiyor. Çünkü niye arkada kalıyor? Yani ben Josef'in yanına daha dirençli, işte bu kim olur? İşte Can Bozdoğan olur.
Ben söyleyeyim ki. Gedson Fernandes, yani Sergen Yalçın boşuna istemedi. Bir orada acaba dediler Ghezzal, Galatasaray, Beşiktaş nispet mi ama Beşiktaş'ın tam aradığı oyuncu bakarsan Gedson Fernandes o boşluğu sürekli doldururdu. Onun çünkü ileri geri gidişi var. Mesela örnek veriyorum kurgu olarak Josef, Gedson, Pjanic bence müthiş bir üçlü olurdu.
Olabilir.
Yani burada çok hücumcu kaldı Ergin.
Evet.
Hatta sadece Şampiyonlar Ligi değil, ben bir adım ileri gidiyorum. Örnek veriyorum, sesli düşünüyorum. Ee, Aslantepe Galatasaray deplasmanına. Josef, Pjanic, Teixeira bence çıkılmaz.
Hep bak niye buraya geldik? Bu golü izlerken Vida'nın hatasını görelim diye, anlatalım diye buraya geldiğimizde arkadan atılan derin pası gördük.
Hı hı. Tabii.
Ama biz bunu yeni görmüyoruz. Bak bu sezon koy, bundan sekiz dokuz tane çıkartırım sana. Ben Pjanic'i izlemekten çok keyif alıyorum. Ama Josef'in yanında dikkat ediyor musunuz? Josef'in geçen seneki performansıyla bu seneki performansı arasındaki farkı? Fark eden şey acaba oradaki bir rol paylaşımı olabilir mi?
Hatay maçı. Ergin Hatay, Hatay maçı bir sıfırlık biten maçtaki gol de öyle yine. Orta sahanın
Evet.
Tabii.
merkezinde kaptırılan top.
Doğru, doğru.
Orada Teixeira'ya zaten baskı yaptılar.
Teixeira, evet.
Hop.
Vida'nın hatalı çıkışı Teixeira kap.
Yani hep orada Montero'ydu sanırım yine. Bir, orada stoper ikisi yani Vida Montero'ydu yine ikili, öyle hatırlıyorum.
Vida, Vida şeye verdi. Evet.
Wellington yedekti o maç. Bu tarz goller oldu doğru Beşiktaş'ın.
Arada soru ve yorumları da alayım. İzleyicilerimize de hatırlatalım. Son sayfa etiketiyle bizlere görüşlerinizi lütfen gönderin. Abdullah Bey demiş ki bizim takımların tek sorunu Avrupa'da girdiğimiz pozisyonları atamıyoruz. yedi tane şut atıyoruz, bir tane gol atıyoruz. Ama diğer takımlar girdikleri pozisyonları atıyorlar. Bu kulvarda atamazsan seni cezalandırırlar.
Yok, bence biraz yani iyimser yaklaşmış seyircimiz. Şimdi gerçekçi olun, Beşiktaş çok da pozisyon verdi. Öyle üç pozisyonu ikisini atmadı rakipler yani. Lisbon bir tek istisna. Burada çok kornerden üç pozisyon yaratıp gol buldu ama Dortmund ilk maç kaçırdı bayağı Vodafone'da. Haaland ikinci yarı.
İkinci yarı özellikle.
Amsterdam'da yine Ajax da kaçırdı. Yine bugün de Ajax'ın pozisyonları var.
Bugün de kaçırdı. Var hatta pozisyonlar.
Var, pozisyon buldular.
Onları e, pozisyon listemizin son bölümünde rica edeyim ben. Onları böyle sırayla dönerken yine sohbete devam edelim.
Ama hani izleyicimizin demek istediğini aldım.
Hı hı.
Yani klasik Türk takımlarının başarısızlık hikayesini anlatıyor ama son derbiyi de hatırlayalım. Galatasaray-Fenerbahçe.
Evet.
Galatasaray daha net pozisyon buldu bitiremedi. Futbolun böyle bir gerçeği de var.
Bir şeyi konuşuyorduk hep. Beşiktaş hiç bir sıfır öne geçemiyordu Mehmet. Hep geriden geldi Şampiyonlar Ligi'nde. Döndürmeye çalıştı, başaramadı. Bu sezon çevirdiği tek maç var. bir sıfır büyük maç özelinde söylüyorum. Galatasaray maçını çevirdi.
Doğru.
Mesela bugün bir sıfır öne geçmesi Beşiktaş'ın bir acaba dedirtti, bir öyle izleyelim. İnan kırk beş dakika oynanabilecek e, şeyde oynandı. Güçte oynandı. Yani en fazla öyle oynarsın zaten. Ama ben hocadan şunu bekledim. bir sıfıra girdiysem içeri o bir sıfırı ikinci yarıya doğru oynamayı bilmeliydim. Yani o bir sıfıra ben yine o üçlü Topal, Pjanic, Alex Teixeira ile çıkmam.
Değişiklik mi lazımdı?
E, ya çok belli değil mi Sinem? Yani bir sıfır öndesin, yapacağın şey belli. Zaten kontra oyuna dönmüşsün. Dikkat ettiyseniz kendi yarısında kaldı. Larin ileri uçta. Ee, orada bir kere Larin sola gider. Niye kontra çıkıyorsun? N'Koudou'yu ileri uca atarsın. İki, orta sahayı güçlendirirsin. Madem tutacaksın oyunu, madem tutacaksın. Necip at, Can at, bunu yaptı. on beş dakika sonra yaptı ama maalesef iş işten geçmişti. Golü yemişti Beşiktaş yani.
Ajax da müdahale yaptı bu arada oyuna yani Halley.
Bir de evet Ajax oyuna müdahale yaptı. Bir de temposunu biraz arttırdı.
Tabii.
İlk yarıda temposu düşüktü. Tabii ki Beşiktaş'ın iyi oyunu var. Yanlış anlaşılmasın ama Ajax'ın da temposu nispeten biraz düşüktü ilk yarı itibariyle.
Tadic'te de şeyi gördüm ben. Martial'ı Payet gibi. Yani daha böyle iyice ofans <laughs> normalde tam geriye çekilir oyuncular.
Mesela Haller hamlesi de hemen ikinci yarının başında geldi.
Tabii.
Bugün ben büyük Tadiç hayranıyımdır. Hep maçlarını acayip keyifle izlerim de bugün Allah'tan öyle çok